Bekleyin kızlar. Geliyorum. Sakın ha, sakın ha. Yıkıl. <laughs> Aa, aa, yazıklar olsun size. Bir daha yiyeceksin. Şunu da al. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine PUBG Mobile yolumuza devam ediyoruz. Başlayalım. Evet dostum, eğlence modunda eğlenmeye ve eğlendirmeye devam dedik. Bakalım senin için şöyle güzel mi güzel iştah açıcı bir oyun oynarsak yemek evimize diyeceğim ama adam nereden atıyorsun şerefsiz, arkada bir yerde. Sen de var. Ay. Sen dur bakayım şöyle.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
<laughs> Aa, aa, yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Vallahi. Şişsiniz lan. Neyse devam dostum. Devam. Araplara mı çattık, ne yaptık? <laughs> Evet geliyorum gençler. Tak tuk tak tuk yapacağız. Şimdi şuradan cover'ımızı şöyle bir alalım. <laughs> Yedi, yiyeceksin tabii ki. Bir daha yiyeceksin. Ve ay ananı.
Küfür yok, çocuklar etkileniyor.
Vay senin. Şunu bari alalım ya. Döndü takımmış ya. <clears throat> Bize aman vermeyecekler mi?
Sikmeseler bari.
Ama geliyorum. Şuradan sanki bir AVM sesi geliyor. Bak, dumanı mis gibi bak, taze taze kokuyor. Evet, bize o AVM'yi yar ederler mi? Etmeyip ne yapsınlar ya, değil mi? Ver ver ver. Çık çık. Aa, senin gibi.
Geliyorum kız, kaçma. Geliyorum. Bir tane yediler. Güzel güzel. Hop. Yan yan bakma şerefsiz. Hop hop hop. Ya biri sağda, biri camda. Biraz şey oldum. Tedirgin oldum ve öldüm. Devam. Evet. Bekleyin kızlar. Geliyorum. Mevla. Yedi güzelce. Yıkıl. Sakın ha, sakın ha. Sakın ha, sakın ha. Sakın ha, sakın ha. Sakın diyorum sana ya. Sakın ha diyorum bak bak. Adamı ben indirdim, sen öyle yumrukla falan. O iş. Yok. Öl. Öl kızım. Kankalarınızı çağırın gelsinler. Bekliyorum. Gelsinler. Aha ama burası da çok uzak ya. O kadar adamı şimdi nerede bulacağım ya? Evet onlar da zaten bir daha gelmez ya. Gelirlerse onlar da ahmaktır. Ben ikincil bir adam olduğum için mecbur gelmem lazım. İntikam almam lazım. Ya değilse ben rahat edemem. Evet. Düdüdükler. Gördüm seni. Evet. Tamam çok güzel. Gösterir mi? Burasıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum bak. Görüyor muyum dostum? Yok, inelim mi? AVM'liyi almam lazım. O intikamı almak lazım. Tamam. Abi kusura bak, ne yapayım ya? Şimdi sen beni oyalayacağım derken ben de şey yapamam. Bunlar koordine çalışır dostum. Biri öyle anladım seni vesaire diye gelir. Biri bam alıverir. Şimdi eğer öyleyse de ben hakkını helal edersin artık dostum. Ha ha ha. Gel. Kaçma.
Hadi. Vallahi attı adam ha. Hop. Attı, helal olsun. Vallahi aldı. Ana. Çift AVM'lisin lan. Hadi bakayım. İpayımız düşük ya. Tüh ya. Ya nasıl bir hatadır bu ya. Şuradan ilerleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Ya şu yaptığın iş olmaz zaten. Şimdi kusura bakma bebeğim. Şimdi şurada ablalarımız vardı. Yemen lazımdı burada. Yedi bir tane tatlı tatlı. Bir tane diye. Kansız seni. Oo, oo, oo. Kıpır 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 şerefsiz seni. Ha yedin bir tane güzel. Hadi bir tane de oğlum mermi kalmadı lan. Hop hop. Hadi bir tane de yedin. Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Şimdi evet. Aa. Abi fazla düz gidip gelmeye gelmez bu işler. Devam. Geleceğim lan. Namussuzlar geleceğim. O ne oldu, bitti mi? Bitti. Neyse dostum. 10 leşimiz 1501 hasarımız var. Bence ikinciyi hak ediyor. Geçelim. Evet dostum, oradaysan oyunumuza başlayalım. İkinci oyunumuza geçelim. Bu oyunda senin için neler yapabiliriz bakalım. Evet. Şş, orası sana. Ha ulan adamla şey yapacağız derken öleceğiz lan. Yedi bebeğim. Aa, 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 burada keklik bu. Ulan keklik derken adam bizi alır mı? Aldı vallahi. <laughs> Kekliği düz havada avladılar. İstanbul'a neredeydik? Evet, orası neresiydi? Şurası mıydı dostum? Evet, bakalım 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 bakalım. Biraz salım sulum oynadık, ondan kaynaklı, yoksa alırdık oraya yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, bu sefer şöyle ineceğiz. Bu da çok şey ya, kalabalık.
Şuradan ilerleyelim. Şimdi drop'tan AVM üst seviyeleri çektiler. Şurada sağda. Bu sağdaki beni görür mü? Şu durumda şu şekilde güzel. Seni bir alalım dostum biz. Onu aldık. Güzel. Şimdi gelelim şeyin faziletine derken. Aa, ya. Hadi be. Kaç abi kaç kaç, bunlar var ya, yer beni, yer yer yer, bu şekilde olmaz. Yaklaş. Şimdi. Aa, olmadı ama neden? Şuradan ilerleyelim abi. Yapacak bir şey yok. Adamlar dişli. Alıp götürüyorlar vallahi. Ya işte ama korkuyorum arkadaş. Bak biri de arkamızda. Adam çekmiş abi ya. AVM'yi almamız lazım. Evet. Ama öl lan, öl lan, öl artık lan. Öl artık, kurbanın olam ya. Şimdi şöyle öl lan. Evet. Ulan oğlum oyun hamuru gibisin şerefsiz seni. Evet. Verin kızlar. Bir tane yedi şu hıyar. Sakın ha lan, o kill benim. Güzel. Ay nasıl gitmez lan o?
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ne oldu? Yan yan bakıyordun düzdük. Şöyle bir gidelim abi. Şöyle gidelim abi. Devam abi, devam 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 devam. Devam. Ne oldu? Yedin mi bebeğim?
Sen de yedin ama umarım. Geliyorum. Evet. Ha, ya kalabalıklar arkadaş ya. Ne yapayım ben ya?
Bağırma lan milletin içinde!
<clears throat> Çok kalabalıklar ya. Tam ters köşe yaptık ya. Tam ters yön ya. Çok kötü yaptım ya. Ama azılılardı adamlar ya. Vallahi. Çok hoşuma gittiydi. Adamlar azılı katillerdi yani. Evet. Şunu bir şey yok lan. Ne zaman aldınız da çıktınız lan? Ne zaman aldınız da gittiniz oğlum? Ay. Kötü hissettim şimdi ya. Geliyorum kızlar, bekleyin. Arkamdan yemedi la. Gene kaçırdım la. Bir tane yedi. Ye o kadarını da ye yani. Şunu da al. Sen onu hak ettin sanki yani. Evet. O silah sana fazla sanki dostum. Sen orada AVM bir şeyler donanmışsın. Yazık etmişsin yani. Yani. Neyse. Sen nereye gittin bebeğim? Oo. Göremedim. Evet, gördüm sanki sen. Ben kime sulanıyorum? Bana kim ne yapıyor ya? Şuradan şu AVM'ye gidelim. Yani. Bakalım. Evet, geliyorum dostlar. Kafalarınızı almaya geliyorum.
Siktir lan.
Tabii siz benimkini almazsanız. Evet. Sen bir çok annem. Çok Allah'ını seversen ya. Size ırzı kırıklar sizi. Size ırzı kırıklar sizi. Yapamadım. La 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 la. La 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 la. Şimdi. Şu oğlan çocuğu şuraya atladı derken ve oyun finish etti.
Evet dostum. 11 leş 1887 hasar. <clears throat> Neyse oldukça ikinci oyun içinde güzeldi yani. Birinci oyun 10 kilidi, ikinci oyun 11 kill diye hatırlıyorum. Neyse dostum olsun. Eğer oyunumu beğendiysen bir like, kanalıma da abone olmanı istiyorum dostum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.